İyi günler. Bugün sizlere pişmaniye tadında kurabiye tarifi vereceğim. Oda sıcaklığında bir paket margarinimizi yoğurma kabımıza bırakalım. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim üzerine. Bir su bardağından iki parmak eksik pudra şekerimizi ilave edelim. Bir su bardağı hindistan cevizimizi ilave edelim. Elimizle yoğuralım. Üzerine yarım su bardağı kadar mısır unumuzu ilave edelim. Bir paket vanilyamızı ilave edelim. Tekrar yoğuralım. Üzerine yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Ve yoğuralım. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Toplam dört buçuk su bardağı unumuzu ilave ettik. Hamurumuzu yoğurduk. Hamur kıvamımız yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Şu şekil. Şimdi bezelere ayıralım ve yuvarlayalım. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dizelim. Aynı şekilde kalan hamurlarımızı aynı işlemden geçirelim. Kurabiyelerinizin şekerli olmasını istemiyorsanız pudra şekerini yarım su bardağı kadar ilave edebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırına verelim. Kontrollü bir şekilde kurabiyelerimizi pişirelim. Kurabiyelerimizi bulamak için karışımımızı yapalım. Yarım çay bardağı hindistan cevizini dökelim kasemize. Yarım çay bardağı pudra şekerimizi de ilave edelim. İyicene karıştıralım. yirmi dakika kontrollü bir şekilde pişirdik. beş dakika bekleyelim, iç sıcaklığı çıksın. Kurabiyelerimizi alalım. Karıştırdığımız hindistan cevizi karışımımıza bulayalım.
Servis tabağına bırakalım. Kalan kurabiyelerimizi aynı işlemden geçirelim. Son kurabiyemizi de bulayalım. Bu işlemi yaparken kurabiyelerimizi sıcak sıcak bulayalım, yoksa soğuyunca biraz zor tutuyor. Kurabiyelerim soğudu. Biraz zorluk çekiyorum. Kanalımı beğeniyorsanız abone olup yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Kurabiyelerimiz sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.